Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda YKS 2026 çalışmalarını başlatmış ama TYT matematikte nasıl bir yol izlemesi gerektiğine karar vermeyen arkadaşlar için bölüm bölüm ne yapmanız gerektiğini, konuları nasıl sıraya koyacağınızı, ne zaman neye çalışacağınızı ve nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatacağım. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben TYT matematiği genel anlamda 3 ana bölüme ayırıyorum. Problem öncesi, problemler, problem sonrası olmak üzere. Şimdi bu problem öncesi dediğimiz kısımda, yani ilk 12 konuda neler var gelin birlikte bakalım. Temel kavramlar, sayı basamakları, bölme bölünebilme, EBOB EKOK, rasyonel sayılar, basit eşitsizlikler, mutlak değer, üslü, köklü sayılar, çarpanlara ayırma, oran orantı ve denklem çözme konuları var. Oran orantıyı hem bu bölümde hem de problemler kısmında işliyor olacaksınız. Hatta problemler kısmının içerisine almak belki daha doğru olabilir. Çünkü genelde bu konudan günlük hayat senaryolu ve problem tarzı sorular ile karşılaşıyoruz. Bu saydığım 12 konu sadece TYT'nin değil AYT'nin de temelidir. Hatta genel olarak matematiğin iskeleti zaten bu konulardan oluşur. Eğer bu konuları sağlam bir şekilde öğrenemezseniz ileride çok zorlanırsınız. Peki sağlam bir şekilde öğrenmek demek ne demek? Öncelikle kendi bir anlatıcı belirlemen gerekiyor. Bu kayıtlı olduğun dershanedeki öğretmenin olabilir, özel ders öğretmenin olabilir veya YouTube'dan takip ettiğin herhangi bir hoca olabilir. İnan bana bu çok önemli değil. Sadece konuyu bir kez birinden dinlemen sağlıklı olacaktır. Yani tek başına sadece konu anlatımlı fasiküllerden ilerleyip okuyarak o konuları anlamaya çalışmak çok sağlıklı bir yöntem değil. Aynı zamanda bu anlatıcıyı belirlerken biraz hızlı karar vermeye de özen göster. Çünkü bazen şununla karşılaşabiliyorum. Hocam ben şu hocayla mı çalışayım, bu hocayla mı çalışayım, daha karar veremedim diyor öğrenci. Ve bir bakıyor 2 ayı 3 ayı bu şekilde geçmiş. Şimdi bu ciddi bir vakit kaybıdır. Bu vakit kaybının yaşanmaması adına kendine bir anlatıcı belirle ve o öğretmenle birlikte, o anlatıcıyla birlikte yoluna devam et. Ha bu arada sürekli öğretmen de değiştirmeye kalkma, kafan allak bullak olur. Çok ekstrem bir durum olmadığı sürece bu fayda aldığın kaynaklardan vazgeçmeni ben sana önermem. Bu arada kanalda bu 12 konunun hepsini kapsayan bir TYT Matematik Başlangıç Kampı oynatma listesi var. Ücretsiz PDF dokümanlarla birlikte o videolardan da ilerleyebilirsin. Bu da aklında bulunsun. Her neyse, konuyu dinledikten sonra yapman gereken şey seviyene uygun bir soru bankası üzerinden bol pratik yapmak. Başlarda sıkıcı gelse de kolay olarak nitelendirdiğimiz o testlerin ilk kısımlarındaki soruları da mutlaka çözmeye özen göster. Çünkü kolay sorular seni sorunun diline alıştırır ve elini ısıtır. Onları mutlaka ihmal etme. Ayrıca zaten direkt zor sorulardan başlarsan ya moralin bozulur ya da soruların içerisinde kaybolursun. Kolaydan başlayarak zora doğru ilerlemek seni daha sağlam bir temele oturtacaktır. Peki hocam ben bunların hepsini yaptım. Konuyu öğretmeninden dinledim. Seviyeme uygun soru bankasını çözdüm. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Yanlış ya da boş bıraktığın sorulara geri döneceksin. İmkanın varsa, yani birlikte direkt yüz yüze çalıştığın bir öğretmenin varsa öğretmenine o soruları soracaksın. Hatta bence sormadan önce birer kez daha uğraş o sorularla. Gene yapamadığını düşünüyorsan ve seni çok zorladığını düşünüyorsan O zaman öğretmenine başvurabilirsin. Ha hocam benim çevremde direkt birebir muhataba girebileceğim bir öğretmenim yok diyorsan artık bu devirde soru bankalarının video çözümleri de gayet yeterli. Oralardan da eksiklerini tamamlayabilirsin. Yani yeter ki sen o soruyu bir şekilde özümsemeye çalış. Şimdi ilk 12 konu kısmı bitti. Tabii bu söylediğim adımların her birine önem vererek bitirdiğini farz ediyorum. Çünkü eğer böyle olmazsa zaten bahsedeceğim problemler kısmında ve problemler sonrası kısmında çuvallayacaksın. Hatta AYT'ye giriştiğin zamanlarda da çuvallayacağını göreceksin. Hocam ben polinomlar, ikinci dereceden denklemler falan anlamıyorum. AYT çok zor geliyor diyeceksin. Ama halbuki oradaki problem polinom, ikinci dereceden denklem ya da diğer AYT konuları değil. Senin ilk 12 konunun sağlam olmaması. Yoksa inan bana AYT çalışmak TYT'den bana kalırsa daha zevkli ve daha hemen emeğinin karşılığını alabileceğin bir yer. Her neyse lafı uzatmayayım. İlk 12 konuyu bitirdin. Artık problemler kısmına geçebilirsin. Burada çok uzun uzun konu anlatımı yok. O yüzden öğretmenin sana belli başlı taktikleri verdikten sonra artık topu sana atmak durumunda kalacak. Burada da yapılması gereken şey özellikle problem kalıplarına alışabilmek adına bol bol soru çözümü yapmak. Eğer problemlerden çekiniyorsan veya kendini çok zayıf hissediyorsan bir tane kolay problem fasikülü edin ve o problem fasikülüyle başla. Problemleri düzenli olarak çözmezsen başta hallettiğini düşünsen bile 2 hafta sonra, 3 hafta sonra, 4 hafta sonra bir deneme sınavı çözmeye kalktığında soğuduğunu fark edersin ve soruları çözememeye, boş bırakmaya başlarsın. Bu ısınıklığını kaybetmemek için problemleri belirli periyotlarla tekrar etmen lazım. Çalışma programına mutlaka problemleri de düzenli bir şekilde tekrar edebileceğin biçimde dahil etmen gerekiyor. Kısaca devamlılık çok önemli problemlerde. Seviyeyi yavaş yavaş artırarak süreç boyunca problemleri çözmeye ara vermemen lazım. Hangi kaynak olduğu da çok önemli değil, yeter ki temasını koparma. Çünkü problemler gerçekten nankör bir konu. Bırakırsan unutuyorsun veya o elinin ısınıklığını kaybediyorsun diyebiliriz. Geldik 3. bölüme, problemler sonrası kısma. Artık problemlerden de kurtulduk. İlk 12 konumuzu sağlamlaştırdık. Şimdi artık yavaş yavaş AYT'ye adım atma vakti de geliyor. Bu problemler sonrası kısımda hangi konular yer alıyor? İstersen önce onlara bakalım. Kümeler ve kartezyen çarpım var. Mantık var. Fonksiyon, polinom var. İkinci dereceden denklemler. Permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom, veri ve istatistik var. Şimdi burada özellikle fonksiyonlar, polinomlar ve ikinci dereceden denklemlere bana kalırsa ağırlığını vermen lazım. Ve bu konuları anlamadan AYT kısmına geçmemen lazım. Bazı kaynaklarda fonksiyon, polinom, ikinci dereceden denklem TYT'de yer almıyor. Direkt AYT kısmında barındırıyorlar. Ama bu konuların baştaki kısımlarının ucu TYT'ye de dokunuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu üç konuyu zaten AYT'de göreceksin ama TYT'de de bir bakmadan geçme, tamam mı? Yine aynı sistemi uygulayacaksın. İlk 12 kısmında yaptığın sistemi uygulayacaksın. Konuyu dinleyeceksin öğretmeninden.
Temel soruları çözeceksin. Sonra seviyeni arttırarak gideceksin. En sonunda zor soruları da çözdükten sonra yanlışlarını ve boşlarını analiz edeceksin. Bu yanlışlarını, boşlarını mutlaka es geçmeden halletmen lazım. Çünkü zaten konuyu özümseyip sana net kazandıracak yerler oralar. Yani aslında sihirli bir yöntem yok. Bu iş istikrarla çalışmakla çözülen bir iş. Eğer istikrarlı bir şekilde çalışmalarını sürdürebilirsen sene sonuna kadar, onları sırasıyla atlamadan, zıplamadan, sabırla ve doğru kaynaklarla çalışırsan TYT matematiği rahatlıkla bitirirsin ve halledersin. Şunu da söyleyeyim. Aslında TYT matematik biten bir şey değil. Süreç sonuna kadar her zaman pratiğini yapman gereken bir yer. Özellikle tüm konuların bittiğini, yani konu anlatım kısmının bittiğini düşünüyorsan sürekli olarak branş denemesiyle TYT matematikteki pratiğini kaybetmemen lazım. Videoda eğer kafanda kalan bir soruyu cevaplamadıysam yorumlar kısmından sorunu sorabilirsin. Mutlaka müsait oldukça o kısma da bakıp sorunu cevaplamaya çalışırım. Sene sonuna kadar hem TYT hem AYT hem de geometri adına matematikte zaten ben işine yarayacak şekilde konu anlatımları, soru çözümleri yapmaya çalışacağım. Seni destekleyeceğim yani bu süreçte. Ve bunların birçoğunu ücretsiz PDF'lerle birlikte halletmeye çalışacağız. Umarım faydalı olmuştur. Kafandaki bazı sorulara yanıt olabilmişimdir. Kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar.